Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ilk defa giyinme odasından sesleniyorum size. Bilmiyorum neden burada vlog çekmiyordum hiç. E, tamam burayı göstereceğim. Buranın ayrı bir vlogu gelecek. Çünkü şu dolaplarımın önünü gördüğünüz gibi tamamen çıktı. Birkaç burada bir değişiklik yaptım. Burası kullanmadığımız bir odaydı. Atanın cihazları, makineleri falan onları aynanın arkasına koydum. Yani hem Atanın kullanmadığı eşyaları var arkadaşlar burada. Hem de giyinme odası tarzı bir şey yaptık. Zaten iki kişiyiz. <laughs> Daha çok Atanın eşyaları yer kapladığı için böyle bir düzen oluşturmaya karar verdim. Bir tane eşeğimiz vardı. Onun üzerine Atanın kıyafetleri, bizim kıyafetler böyle bir mixledim. Atanın dolabı içeride, yatak odasında. Ama burayı da böyle bir dizayn yapmaya çalıştım. Bilmiyorum, umarım beğenirsiniz. Böyle bir vlog da çekebilirim sizin için ilerleyen zamanlarda. Şimdilik sadece açılış buradan yapmak istedim. Geceliklerimi falan katlamam lazım. Bir dedim bunları bir katlayayım. Sonra Atanın yanına geçelim. Biliyorum şu an merak ediyorsunuzdur. Çünkü burayı hiç görmemiştiniz. Değişiklik yaptım yani. Bir şeyler yapmaya çalıştım. Ya bilmiyorum size de oluyor mu? Bu aralar daha çok evle ilgilen, ilgilenesim var. <laughs> Ay konuşamadım. Bu aralar daha çok evle ilgilenesim var arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Hani belki bu yasaklar falan çıktı ya. Evde daha çok vakit geçiriyoruz. O yüzden ne yaparsak ev için yapmaya çalışıyorum. Ufak dokunuşlar yaptım. Yani. Atanın battaniyesi burada ne geziyor bilmiyorum. Dediğim gibi anlatacağım nasıl bir değişiklik yaptığımı burada. Bakar mısınız, her yerde mamalar var. Atanın kullanılmayan eşyaları var. Burası böyle bir oda. Ama sonra anlatacağım size. Tontik! Aman uyanmış. Onun yanına bir gidelim. Evet, Atoş uyanmış arkadaşlar ama birazcık saçı terlemiş. Dün banyo yapmıştı. Bir günaydın de ya, bir günaydın de ya. Bu ne bir sinir ya. Sarı papatya ya. Şu güzelliğe bir bakın. Bunu, bunu yiyeceğim bunu. Kızgın, birazcık sinirli. Hadi gel. Saçını kurutalım Atoş. Huu. Seni çılgın bebek. <laughs> Atoş, bizi reklam filminde oynatırlar mı acaba birlikte? Çok yakışmadık mı şu an?
Bir bakayım. Allah'ım böyle bir yakışıklılık var mı? Kurban olduğum özene özene yaratmış. Ya Rabbim, ya Rabbim. Çocuğunu böyle sevmeyen de ne bileyim. Çocuk dediğim böyle sevilir. Başka türlüsü olur mu? Ha? Nasıl seveyim ben seni? Nasıl seveyim ben seni? Nasıl seveyim ben seni şişko? Şişko. Atoş'la bir çılgınlık yapıp anneanneye mi gitsek acaba? Ha Atoş, birazcık hava alırız. Ha, ister misin? Gezmelere gidelim mi? Gezmelere dedim, şuradan beş dakikalık bir yer ama Atanın hem çantasını almak zorundayım, hem cihazını almak zorundayım. Saçlarım efsane gözüküyor orada. Dur bakalım. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hadi gidelim gel. Anneanneye gidelim mi? Hadi arkadaşlar bir çılgınlık yapmaya çalışalım bakalım. Neler olacak? Gidebilecek miyiz? Gidemeyecek miyiz? Hadi biz gidiyoruz. Hadi hazırlık başlasın o zaman. Emin değilim. Bu arada deneyeceğiz sadece çantaları. Eğer ikisini de alabilirsem, rahat edebilirsem gideriz. Edemezsem gidemeyiz. Evet, son dakika vazgeçtim arkadaşlar. Çünkü bilgisayarı falan da götürmem lazım. Edit yapmam gerekiyor. Annem Ata'ya bakarken ben de o işlerimi hallederim diye düşündüm. Bu küçük gelen bir bebek arabası vardı. beş dakikalık mesafe olduğu için de sıkıntı olmaz. Bununla gidebilirim yani. Cihazını falan da yerleştiririm. Buna karar verdim şu anda. Evet arkadaşlar, ay neye oturdum? <laughs> Çantayı hazırladım. İçinde bilgisayar da var. Edit yapmam gerekiyor. Şimdi şu çantanın içine de şuradaki şeyleri dolduracağım arkadaşlar. Bunu dolduramamıştım. Şu acil yardım çantası vardı ya. Dur sizi şöyle koyayım da. Çok güneş geliyor oradan. Heh, buradan bakın. Şunu bir doldurayım hemen. Şunları da aldık mı? Acil yardım çantası tamamdır. Bu arada arkadaşlar hep yorumlarda zayıfladın diye yazmışsınız ama zayıflamadım. Aksine kilo aldım. Size öyle geliyor olabilir. Dönemsel bazen kilo alabiliyoruz, bazen verebiliyoruz. Ama benim tamamen stresten oluyor. Mesela hastane döneminde kırk altı kiloydum. Abartmıyorum. Şu an elli üç kiloyum. Bu normal bence. Annem falan da diyor zayıfladın diye ama şu ara iyi yani. Dikkat ediyorum beslenmeme falan da kilo aldım. Şöyle de göstereyim size. Yani şu an iyiyim bence. Hop.
<laughs> Gidelim mi? Hadi gidelim. Ay çanta çok <laughs> ağır oldu ama. Bebeği olanlar beni anlar. Kaç çanta gidiyoruz? Bak beş dakikalık yere bile ya. Hiç kolay değil çocuk taşımak. Bu arada maskemiz. Ataya şu şapkayı takacağım. Evi temiz bırakayım. Önce bir ortalığı toparlayayım bir bakayım da. Ay, yine maskemi bir takayım. Heh. Evet, on dakikalık yer olsa bile maske takmayı unutmayalım arkadaşlar dışarı çıkarken. <sighs> Daraltıyor beni. Ben de nefes darlığı var ama yapacak bir şey yok. Hasta olmaktan iyidir. Tey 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 gidiyoruz. Bakayım şöyle bir mutfağıma temiz mi? Gözüme güzel gözüktü. Tamam, burası okey. Ya Tarık, her yere bir şeyini atıyorsun ya. Bir yerden bir terlik. Bir yerden bir şarj aleti. Çekirdekleri yemiş buralara atmış. Sonra diyor ki sen dağınıksın. Bana böyle diyor. Sen diyor dağınıksın diyor. Alakası yok. Yetişemiyorum. Dağınık değilim aslında. Ama senin işinde ben yapınca ister istemez dağılıyor bu ev. Buradan karı koca kavgasına <laughs> giriyormuşuz. Dur size şunu da koyayım da. Siz uzun bir vlog istediniz. Ben de o yüzden vlog uzatıyorum şu an. Her şeyi çek dediniz. Çekiyorum. Siz istediniz. Bu arada annem de benim kahveden yoktu. Ondan koymayı unutmuştum. Onu aldım. Bir de makineye çamaşırları attım. Beyaz olduğu için iki iki buçuk saat falan sürüyor. O yüzden de şimdiden atayım ki ses gürültü yapıyor çünkü videolarda. Hani geldiğimde vlog falan çekecek olursam ses çıkmasın. Şimdi Atayı alıp geliyorum.
Cücük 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 atoş.
Selam, merhabalar. Merhabalar. <laughs> Ya şapkasına bir bakın onun ya. Ya onun şapkasına bir bakın şunun ya. Oy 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 oy. Atoş şapkana bir bakayım. Çok tatlı değil mi? Ama çıkartacağım. Hava sıcakmış çünkü terler. Evet, bunu da çıkartalım ama yeleği dursun. Apartmanın içi serin oluyor. Şunu takacağım şimdi. Hadi bakalım
Gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz.
Gidelim ama Tarık'ta anahtar var mı acaba? Onu sormam lazımdı. Neyse, burada bir tane anahtar varmış, onu alırız. Şimdi sizi böyle bir bırakayım. Oğlumun şapkasını bir takayım. Hadi
Gidiyoruz ya Toş. Gidiyoruz ya anne.
Dur. Bir dakika, bunu ters taktık annem burada.
Rüzgar falan girmesin yani, amaç o. Tripod'dan ayıracağım. Tripodu buraya bırakıyorum. Ataya patik giydirdim bu arada. Ya niye böylesin? Çantayı taktım. Evet. Gördüğünüz gibi kocaman çantayla gidiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Ha, emniyet kemerini bağlayalım Atoş'um. Şu an tripod yok ama görüyorsunuz arkadaşlar. Çok kalabalık gidiyoruz. İlk defa böyle bir delilik yaptım. Ve Atay'la birlikte tek başıma çıkıyorum. on dakika yer olsa bile. En zoru. Dur. Şunu buraya asacağım. Daha rahat olur böyle. Buradan da çıkarsak atar süperiz. Düşmesin. Ve son olarak demir kapı. Allah bismillah. Bu kadar da zor değilmiş ya. <laughs> Evimin adresi gözükecekti. <laughs> Az kalsın. Şimdi muhtemelen beni gördüler. Birisinden birisi yardıma gelir herhalde. Atoş da uyandı. Kim geliyor acaba? Bekleyelim mi? Kim geliyor? Heh, babam geldi yardıma. Hoş bulduk baba, sen bunu al. Arka, altta da şunlar var. Şunları al. Evet, şimdi Atoş'u alıyorum arkadaşlar. Gel bakalım. Gel bakalım.
Ben de dedemlere deldim, anneannemlere deldim. Biraz da burada vakit geçireyim.
Hadi gel. Dur yavaş. Annemlerde mert şey yok. Asansör yok. Yürüyerek çıkartmam lazım. Hadi bismillah. Tamam. Evet, Berraksu açtı kapıyı.
Merhaba.
Yavaş. Dikkat et. Gel.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Evet. Dikkat et Berraksu. Ay! Ay burada kim var? Ay benim oğlum var burada. Ay benim oğlum var. Ay benim oğlum var. Ay annesinin bir tanesi. Ay annesinin kuzusu. Nasıl sevindi? Nasıl sevindi annem? Gel. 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 Tamam, sakin ol. Sakin ol annem. Sakin anneciğim. Heh. Sen ne yaptın? Nasıl seviniyor? Aşkım annem. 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 Ayaz tamam. Gel. Evet, Atoş yerine geçti. Uyanmış şu anda. Ev nasıl, iyi değil mi? Soğuk değil.
Yok, istersen açarım.
Ha, iyi gibi sanki. Atoş nereye deldik biz? Sürpriz yaptık.
Anneanneye gelmiş. Anneanneye gelmiş.
Anneanne dedeye sürpriz yaptık. Bir de kıskançlıktan kuduruyor. Kıskandın mı?
Ayaz kim gelmiş?
Annen attı.
Otur oğlum. Otur tamam.
Otur tamam.
Tamam annem otur.
Tamam otur, göstereceğim Atay'ı. Atay'ı görmek istiyor. Tamam.
Kim gelmiş?
Ayaz.
Kardeş gelmiş.
Evet, şimdi annemler kahve yapmış arkadaşlar. Atoş da burada yatıyor. Sobadan dolayı yüzü birazcık kızardı. Ev soğuk gibi hissettim.
Soğuk değil aslında, değil mi?
Yo, Ata için birazcık soğuk bence. Dudakları kurumasın diye de sobadan dolayı rujunu sürüyorum her zamanki gibi. Hafif çatlamalar oluyor soğuktan dolayı. Şöyle.
Bu da bebek. Ne olmuş, kuğmuş buralar. Temizlemek lazım.
Hı, aferin sana Atoş. Evet arkadaşlar, şimdi biz gidiyoruz. Tarık gelmiş, bizi alacak.
Geç. Tontikim de.
Hadi sen dikkat et, görüşürüz. Başka bir şey yok.
Babam gelmiş, gidiyoruz arkadaşlar.
Burada Tarık medikalciye uğramış, eksikleri falan da almış.
Buyurun. Gel anne.
Hadi bay bay Berraksu.
Şu gel. Gel.
Bu arada arkadaşlar Berraksu'nun da kanalı var. Onu da aşağı ekleyeceğim. Oradan abone olabilirsiniz. Ceylan abla beni de paylaş dedi. Paylaşırız, ne olacak? Yeğen değil mi? Anne bay bay.
Görüşürüz annem.
Çok bağırdım herhalde.
Hadi öpüyoruz, bay bay. Biz gidiyoruz arkadaşlar. Babam gelmiş. Ben çok güzel kanguru gibi oturdum. Şimdi gidiyoruz.
Allah'ım çok soğuk. Buz gibi üşüdüm.
Video çekiyorum. Kamerama el salla baba de.
<laughs> Evet. Ne yaptın bugün? Nasıl geçti günün?
İş var. Çok yoruldum. Başım çok ağrıyor. Başımın ağrısı gözüme vuruyor. Sağa gözüm çok çok acı.
Acıktın mı? Acıkmış kocam.
Evde yemeğimiz var.
Sabah yedide yaptım kahvaltı.
Ben de aynı saatte yaptık. Yani pardon. Sen getirdiğin simidi yedim diyecektim. Eve gidip şimdi yemeklerimizi ısıtırız arkadaşlar. Bir yemek yeriz. Ardından da şu... Ay, araba dönerken sıkıntı oluyor. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Ata eskiden böyle ayaklarını açıp oturamıyordu. Fizik tedavilerden sonra artık ayaklarını da açabiliyor. Nöbet geçirse bile bunun farkına vardığını düşünüyorum. Yani hiç bağırmıyor, ağlamıyor. Normalde ağlardı. Bu bizim için büyük bir gelişme. Hatta kanguruya bile koyamıyorduk Atay'ı. Şu an böyle yatabiliyor bakın. Çok tatlı. Yerim seni. Evet, eve geldik arkadaşlar. Ata gördüğünüz gibi üzerime salyasını çıkarttı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu arada bütün camları da açmıştım ara ara böyle havalansın diye. İyi oldu. Yemeğinin hazır olması kadar güzel bir şey var mı ya? Vallahi hemen yemekleri burada açıyorum. On numara beş yıldız. Ay kırılacak. Atoş. Annem. Nasıl oturdu kurban olsun anne. Ne yaptık biz bugün? Anneanneye mi kaçtık Atoş? Ha? Annem. Nereye kaçtık biz seninle Atoş? Nereye kaçtık anneciğim? Hı? Ne yaptık biz seninle, kaçtık mı? Hı? Oh. <laughs> Atoş. Şu güzelliğine bir bak, güzelliğine. Allah seni özene bezene yaratmış Atoş. Allah seni özene bezene yaratmış annem. Yalnız bu tip ne böyle? Bu güzel, bu yakışıklılık ne böyle annem? Oh. Cin gibi bakıyor bugün. Bugün, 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 bugün sence böyle nasıl tatlı bakıyorsun sen böyle? Kirpiklerine bak Atoş ya. Yerim seni. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu şekildeydi. Ata ile birlikte anneanneye kaçtık. İlk defa e, tek başımıza dışarı çıktık diyebilirim. Normalde makineler olduktan, yani makineler hayatımıza girdikten sonra Ata ile birlikte hiç dışarı çıkmamıştım. Bu da böyle bir değişiklik oldu bence. Gayet de güzel. İşin hakkından geldik değil mi Atoş? El ele verince yapılmayacak hiçbir şey yok anneciğim de. Oh. Zaten makineye bağlı olmadığı için, hani ventilatör falan olmadığı için e, çok da sıkıntılı olacak bir durum değilmiş. Ama ben yine de birazcık çekiniyordum. Yolda tıkanır, hani soğuk üşütür falan vesaire. Bir de bunlar da var tabii. Ama güzel bir gün geçirdik bence oğlumla. Güzel oldu. Bize de değişiklik oldu. Hava almış olduk dışarıda.
Evet, bizden bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bu videonun altındaki yorumlarda buluşmak üzere. Buradaki <laughs> ıslaklık da çok kötü durabilirim ama birazdan değiştireceğim. Hadi bay bay yapalım. Bay bay yapalım.
Arkadaşlar bay bay. Sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Hmm. Karnım doydu. Hiç yemeğe gerek yokmuş. Hadi bay bay.